Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gelin çantası nasıl yapılır onu anlatacağım. Bir bardak sütümüzü kabımızın içine koyuyoruz. Ardından bir paket krem şantiyi döküyoruz. Ve iyice koyu bir kıvam alana kadar bunu hızlı bir şekilde çırpıp koyu kıvam gelince dolabımıza koyuyoruz. Biraz donmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Koyu bir kıvama getirdik. Şimdi dolabımıza koyuyoruz. Evet arkadaşlar, krem şantiyi dolaba koyduk. Yarım saat onu bekletiyoruz. Şimdi iç harcımızı yapıyoruz. Bir tane yumurtamızı kabımıza koyuyoruz. Bir bardak soğuk sütümüzü koyuyoruz. Bir fincan, normal fincan toz şekerimizi koyuyoruz. üç yemek kaşığı sıvı ayçiçek yağını koyuyoruz. Bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı vanilyamız, üç yemek kaşığı da kakaomuzu koyuyoruz. Ardından bir su bardağı, klasik su bardağımızla unumuzu koyuyoruz. Ve arkadaşlar bunu iyice sıvı bir kıvama gelene kadar, tam ölçüdür. İyi bir sıvı, sıvı kıvama gelene kadar bunu iyice karıştırıyoruz bu şekilde. Evet arkadaşlar, sıvı bir kıvam haline getirdik. Siz bunu e, kızmış bir tavada istediğiniz gibi kaşıkla, kepçeyle, küçük kaşıkla istediğiniz gibi yapabilirsiniz harcı. Ben kepçeyle e, sıvı bir akıcı olduğu için kepçe tercih ettim. E, böyle kepçe az bir şekilde koyuyoruz. Alıyoruz kepçemize. Bu şekil akıtıp bırakıyorum. Azar azar. Evet, böyle bir tavaya dört tane falan maksimum sığdırıyorum. Bunları alt üst çevirmiyoruz. Krep gibi değil. Göz göz olana kadar bekliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde yapıyoruz. Göz göz olana kadar bekliyoruz. Bu şekil yavaşça alıyoruz. Parçalanabilir de ama onda sorun yok. Yine de dikkat ediyoruz. Bu şekil. Evet, benim bir tane parçalandı. Ama sorun yok.
Bu şekil harç bitene kadar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bütün malzemeyi bitirdik, yaptık. Şimdi şekil vermeye, çantamızın şeklini vermeye. Krem şantimizi kaşık yardımıyla şöyle arasına koyuyoruz. Bu şekil. Birazcık böyle e, sıkıyoruz arasını. Kaşıkla birlikte şu şekil düzeltiyoruz arkadaşlar. Sonra evinizde ne hangi malzeme varsa, benim Hindistan cevizi vardı. İsterseniz yeşil fıstık, ceviz, fındık, e, onlardan da koyabilirsiniz. Ben bugün Hindistan cevizi koyuyorum. Şu şekil yapıyoruz ve tabağımıza koyuyoruz. Evet, bu şekil yapmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Şeklini siz ayarlıyorsunuz bu şekil olması için. Hindistan cevizini buluyoruz. Evet arkadaşlar, gelin çantamızı hazırladık. Ee, siz isterseniz üstüne e, sos da dökebilirsiniz. Ee, sizin isteğinize kalmış bir şey. Videomu beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.